Gibi diyor ahdettik. Müslüman gibi diyor ahdettik. Osmanlı gibi diyor ahdettik. Medine'yi diyor bir İngiliz yüzbaşısına diyor asla teslim etmeyeceğim. Şimdi diyorsunuz ki diyor ne olacak? İngiliz diyor Mescid-i Nebevi'nin kapısına gelmiş olsa bile, Mescid-i Nebevi avlusundaki diyor Hazreti Fatıma bahçesinin oraya kadar girmiş olsa bile diyor, son kez diyor taarruza çıkacağız. O taarruza çıktığımız esnada omuzlarınıza diyor bu Türk bayraklarını alacaksınız. Hepimiz diyor Mescid-i Nebevi'nin avlusunda diyor İngiliz kurşunlarıyla diyor şehit düşeceğiz. Bizim omuzlarımızdaki diyor Türk bayrakları cennetteki hurilerin diyor başörtüleri olacak. Buna diyor Müslümanca ahdettik. Buna diyor Türk gibi ahdettik. Medine'yi diyor kimseye teslim etmeyeceğiz.